Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz Blitz severler. Bu haftaki maçlarımızda bizim oynanışımız haricinde diğer arkadaşlarımızın da, takipçi arkadaşlarımızın da maçlarını inceleyeceğimiz, kendimizce, kendi minvalimizce yorumlayacağımız e, videolarla beraber olacağız. Gerçekten güzel maçlar, böyle ekmek kadayıfının üzerine içilen çay gibi abi. Alın çayınızı, bu maçları izleyin. Gerçekten lezzet olarak bir görsel lezzet sunuyor sizlere ve o keyfi veriyor. Şimdi dediğim gibi birkaç e, konu var, birkaç tane nokta var. Ben onları kendime göre yorumlayacağım ki e, bir tık olsun. Belki arkadaşların oynayışıyla ilgili olarak da e, onlara da bir tavsiye verebilmek açısından faydalı olur diye düşünüyorum. E, e, tabii kendilerinin farklı düşünmüş olduğu şeyler de vardır. Ben şimdi maçın içerisine giremiyorum. Onlar da kendileri farklı düşündükleri şeyler olacak. Ben elimden geldiği kadar yorumlamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle e, Altay e, nickli arkadaşımızın Chieftain M K altı ile beraber gerçekten güzel maç yaptığı bir video ama şimdi e, ben normalde ilk başta geliş olarak bir harita okuma olarak abi medium olarak normalde biz şu anda üstünüz. Yani şu anda Altay'ın e, tank e, şey takımı üstün. İki tane medium var düşman takımında. Bizde üç tane var. Yani iki tane medium, bir tane light tank var. Yani üçe iki durumundayken ben normalde A tarafına çok fazla gelmem bu haritada. Biraz daha defansif bir pozisyonda durup A tarafından e, düş B'nin yani A tarafında da bekleyip, pardon C tarafında bekleyip e, bizim mediumlarımızın, light'larımızın diğer light'ları bitirdikten sonra bize desteğe gelmesini bekler. Biraz daha defansif pozisyonlanabilirim. Bu biraz daha farklı, biraz avantajlı olabiliyor ama dediğim gibi belki bu tarafı bir an önce bitirip de e, direkt ağırlara yardıma ge- e, gelmek istemiş de olabilir. Böyle bir şey de düşünmüş olabilir. Doğrudur ama benim oynayış tarzıma göre ben bu şekilde düşünüyorum. Şimdi e, ağır tankları ilk başta zaten bir tanesini çektiler. İkincisi zaten diğer tarafa doğru kaçtı. Artık V K burada tek başına kalmış. A F K mı artık neyse bilmiyorum. Daha yeni mermileri yedikten sonra uyandı arkadaş. Ee, kendisini burada yine bir flanklayarak atışlarını yapacak ama V K ne kadar, e, V K yetmiş iki sıfır bir flanklanası bir tank olmasına rağmen, e, Shifty'nin bu konuda biraz zorlanacaktır. Çok böyle medium kadar çevik değilsiniz. Hızlı bir tank olmanıza, ağır tank olmanıza rağmen, e, bu altı yüz elli sekizlik bir atışı yedi. Normalde şu arkada gördüğünüz tepenin arkasında belki hull down yapmış olsaydı bu atışta yeme ihtimali biraz daha düşecekti. Yani zırhlı tarafını kullanabilirdi ama e, çok fazla dikkatli oynamadığını zaten kendisi de söyledi. E, sinirliydim dedi. <laughs> Öylesine girdiğim bir maçta güzel bir hasar çıkarttım dedi. E, bu şekilde onu da incelemiş bulunuyoruz şimdi. Durum beşe üçe geldi. E, yalnız I S dört full cana yakın. V K da yardım çekiyor. E, T V P'nin canı az ama T V P biliyorsunuz, e, az canı olsa da çok canı olsa da gerçekten çok tehlikeli bir tank. Yani bir seferde siz bir mermi attıktan sonra o dört tane mermisini sokup yaklaşık size, e, üç yüz elli, üç yüz elli, üç yüz elli, üç yüz elli diye hesaplarsanız aşağı yukarı o şekilde diye hatırlıyorum. Belki üç yüz on da olabilir alfası ama, e, tekrardan bakarım bundan sonra. Bayağı bir, e, can sıkıntısı, bin iki yüzlük bir can götürebilme potansiyeline sahip. Burada, e, I S dördü paletli olarak almaya çalıştı ama Shift'i hareket halindeyken çok fazla böyle hale, palete, e, atabilecek, net, e, isabet ettirebilecek bir tank değil kendisi. Yine bu şekilde çıkıyor. Ön altını gizlemeye çalışıyor I S dört ama hiç riske girmeden yan tarafına geçip burada I S dördü bitiriyor. Geriye kalan T V P tankımız var. Onu da bitirdikten sonra, e, çok rahat bir şekilde bu maçı da kazanmış olacak kendisi. Bir sonraki maçımız, e, daha farklı bir tankla ve son maçta da bir klanla ilgili bir şey söyleyeceğim sizlere. E, onu da o maça, son maça bırakalım. Klan isteyen arkadaşlar, yeni arkadaşlar için bir tavsiye olsun. Burada, e, T V P'ye nişan alacağım derken <laughs> ölü tanka isabet ettiriyor. Şurada I S diye geldi. Şimdi bu tarafta da sıkıntı. Nasıl sıkıntı abi? Bakın şarjörünü doldurmuş bir T V P'ye bu şekilde çıkmak doğru olmayabilir Altay. Ee, ama tabii o sırada şarjörünü bir, bir nokta bir buçuk saniyede attığı için son, e, mermisini de atamadan sektirerek, e, burada da çekmiş oldu. dört bin iki yüzlük bir hasarı var. dört tane yok edilen var. Mastery gelmiş. altı yüz yirmide bir sektirmesi mevcut. E, iki yüz yedi kredi getirmiş. Bir sonraki, e, videolarımız artık biraz daha hasar olarak daha bunun üzerine çıkacak ama, e, saf deneyimi olarak bakın çok azımsanacak bir saf deneyim yok. bin altı yüz seksen beşlik bir saf deneyimi mevcut. Gayet güzel. Evet, eline sağlık Altay. E, İkinci tankımız da Kerem arkadaşımızla. E, ne kadar Nick'i bizi aldatsa da <laughs> çok fazla e, ismi farklıymış arkadaşımızın. Bana mailden gönderdi. yüz seksen üç tankında, daha doğrusu hash kullanmayı biliyorsunuz, iki yüz on beş B e, videosu incelemiştik bundan önceki videomuzda. Hash'in kralı geldi abi. iki yüz yirmilik bir delişiyle beraber gerçekten e, muazzam alfasıyla güzel hasarlar yapıştıracak, bize de o görsel şöleni sunacak kendisi. yüz seksen üç tankı e, genelde takımla beraber gitmeniz gereken ya da arka tarafta hiç gözükmeden e, sizi spotlayabilecek tanklara ilk başta çalışarak, onları bitirmeye çalışarak biraz daha avantajlı bir pozisyona gelebiliyor. Burada şimdi e, yedi yüz yetmiş yediye doğru gidecek obje. Burada da bakıyor. Biraz pinkli bu maç. E, gördüğünüz üzere mermi gittikten sonra paleti kırılıp hasar geldi. E, benden kaynaklı mı ya da e, Kerem'den kaynaklı mı bilmiyorum ama benden kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. T elli yedi Heavy bu tarafa geçtikten sonra bu ön tarafındaki e, çıkıntı, evin çıkıntısı üst tarafına atmasını sağlıyor. Üst tarafından da sektirdi. Ne kadar yüz seksen üç zırhsız bir tank olsa da böyle side scrape'lere falan da gelebiliyor. Bazı yerlerinden e, sektirebilme şansı oluyor. E, kendisi yedi yüz yetmiş yedi tankı yüz seksen üçü tabi unuttu. Burada e, Super Conqueror'a gelecek mi derken gelmedi ama gelmediği de iyi oldu. bin üç yüz doksan altılık bir hasarla beraber yedi yüz yetmiş yediye şöyle bir ne oluyor ya <laughs> dedirtecek bir hasarla beraber garaja gönderdiler. Tabi burada kötü yakalandı. E, üç tane şarjörlü ve gerçekten çok hızlı doldurabilen bir tank. T altmış iki A tankı. E, paletli bırakıp orada sıkıntı da yaratabilirdi. E, garajı da boylayabilirdi. Bu yüzden sıkıntı ama e, bir üç yüz daha hasar yedikten sonra bin dört yüz kırk altılık güzel bir takas alışverişiyle <laughs> beraber onu da e, üflenecek bir cana getirdi. Ama arkadan yüz seksen üç geliyor mu? Hayır, gelmedi. Biraz temkinli yaklaşıyor ki tam son anda zamanlama mükemmel takım arkadaşlarının. Burada da onu bitirdi. E, yüz seksen üç gelmeden hemen bu tarafa atabildi kendisini. Şimdi şurada biraz palet, e, paletinden sektirmeye çalışıyor muhtemelen ama yüz seksen üç farklı bir tanka attı. E yüz'e attı ve onun işini de bitirdi. Gene bir hash'le beraber bin iki yüz doksan dokuzluk bir hasar da yapıştırdı. Toplamda beş bin beş hasara geldi. Arkadaşlar yüz seksen üçün zaten, e, dört beş tane H E hash mermi attığınız zaman, e, bu hasarlara gelebiliyorsunuz. Ama o dört beş mermiyi böyle aralarda, e, derelerde vurabilmeniz çok önemli.
Nasıl, nerede vurabileceğiniz ve nereye pozisyonlanacağınızı biraz e, tahmin etmeniz, yürütmeniz gerekiyor. Burada e, yani Kerem arkadaşımız da bunu yapmış. Mesela şurada enteresan çıkış yapan bir T elli yediye arkasından bin iki yüzlük bir hasarla beraber yapıştırdı. altı bin iki yüz elli, iki yüz beşlik bir hasara geldi. Ama T elli yedi şi-, şimdi onu, e, sıkıntılı bir pozisyonda bırakacak. Birinci atışını yaptı. İkinci atışını da yapmıştı. Üçüncü atışı var mı diye, var diye biliyordum ama atmıyor. Neden doldurmaya mı geçti bilmiyorum. Burada da son atışını yaparak altı bin dört yüz doksan beşlik bir hasar gösteriyor. bin yüz kırkta bir sektirmesi var. Ee, gerçekten H E Sh'i güzel kullanmış. E, ellerine sağlık Kerem. Senin de. E, yüz seksen üç dediğim gibi, e, zevki, seyir zevki gayet yüksek bir tank. Master madalyası da gelmiş. E, yüz yetmiş dört binde para ödülü, e, mevcut. Bununla ilgili de bir, e, yakında bir video çekmek istiyorum ama tabii inceleme videosu sizler için de biraz daha faydası olacaktır. H E Sh'in kullanımı konusunda, e, iki yüz on beş B'den sonra bir yüz seksen üçüne bakacağız, inceleyeceğiz. Evet, sırada T V P tankımız var. Serhat arkadaşımız oynuyor. E, Serhat daha önceden de video göndermişti. Biraz daha güvenli oynamayı seven, e, maçı yani can puanını maçın sonuna ko-, e, saklayan bir arkadaşımız. E, ben bu şekilde oynamıyorum. E, bilmiyorum, bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Bu değişebiliyor. Yani can puanınızı korumanız evet eyvallah çok iyi ama fazla güvenli oynamak da bazı maçlarda tehlikeli olabiliyor ama tehlikeli olmadığı maçlardan bir tanesini göreceğiz şu anda. E, T V P tankı zaten biliyorsunuz dört şarjör var. bir buçuk saniye bir geçişi var. İlk, e, dört atışını altmış T P yaptı ama buralardan, e, çok güzel, e, bir topu olmadığı için yani fena değil ama sıkıntı yaratabiliyor. Şimdi burada elli T P'ye de ne kadar zırhlı bir tank olsa da heat'e geçtiği zaman çok rahat bir şekilde delebildi orada. Bu üç tane mermisini soktuktan sonra da tekrardan geriye doğru çekildi. Sıradaki avını gözetliyor. Biraz ilk başlarda maçların, e, maçlar durağan olarak geçecek. E, şimdi T V P onu görüyor. E, T N H onu spot, spota tutuyor. Ama biz şu anda spotta değiliz. Hatta atış yaptıktan sonra dahi spot yemeyeceğiz diye biliyorum. Ağır tanklar o tarafta, e, yüz seksen üç de var. Hatta üç tane T D var. İki tanesi yüz seksen üç. T V P bunun için çok, e, sıkıntılı bir, e, hedef. Yani yüz seksen üçten sağından solundan her yerinden o iki yüz yirmi milimetrelik delişiyle beraber, e, bin altı yüz Z kadar yiyebilme durumunuz olabilir. O yüzden dikkatli oynamak önemli. Biraz daha güvenli oynamasının sebebi de zaten bu aslında.
Sırada iki sıfıra geldi durum. E, iki sıfırdayken gerçekten e, çevirebilitesi zor bir oyun gibi gözüküyor ama burada V Z'yi de görüyor. V Z'yi de yan tarafından çatır çatır e, eskitiyor. bin üç yüzlük bir hasar vurdu. Burada da e, V Z'ye şimdi artık e, şarjörünü doldururken muhtemelen e, bu iki sıfır pozisyonundayken e, sol tarafa doğru gidecek diye biliyorum. yüz seksen üç daha e, gidici şu anda üç sıfır, üç sıfıra gelecek kadar var e, durum. V Z'ye tekrardan bakıyor burada ama V Z bu pozisyondayken gerçekten zor dönecek. E, H atmayı deniyor. Şimdi bakın görüyorsunuz, toprağın yükseldiği zaman, toprak yükseldiği zaman bilin ki bu atışlarınız isabet bulmamış demektir. Ne zaman attığınız yerde toprak kalkmadı, e, tank vardı yok oldu veya işte sağında solunda biraz daha attınız. O toprak kalkmadığı zaman abi bilin ki atışlarınız e, yerini bulmuştur. Yani delmişsinizdir tankı. Bunun gibi e, şeylere dikkat edin. E, ikinci atışınızda da orayı kullanabilirsiniz. E, avantajı olur sizler için. Şimdi nihayet e, Serhat arkadaşımız benim oynayış şeklime <laughs> dönüş e, yaptı. Biraz daha böyle agresif e, bir şekilde ama benden tabii daha tutarlı bir şekilde devam etti. E, burada top, e, T V P'yi de çektikten sonra dört bin iki yüzlük bir hasara geldi. E, yedi saniye bir bekleyecek burada. Yani bunları çok güzel yapıyor. Gerçekten dikkat edilmesi gereken konular bunlar. yedi saniye eğer burada beklemezseniz abi yüz seksen üç için hala açık olacaksınız. Dediğim gibi bir atışta sizin e, çok fazla canınızı götürebilir. Spotunun geçtiğine emin olduktan sonra devam ediyor. Durum üçe üçe geldi. yüz seksen üçü görüyor. Birinci atışı girmedi. İkinci atışını atıyor. Üçüncü atışını attı. Dördüncü atışına sıra gelmeden tekrardan doldurmaya geçiyor. Çünkü buraya gidene kadar, pozisyon alana kadar zaten şarjörünü dolduracaktır. Ee, tabii ne kadar yüksek bir şey olsa da şu anda çıkmıyor. on iki saniyesi var daha. Şimdi hemen buradan çıkıp bir spotunu yapacak. Ee, üç tane tank kaldı karşı tarafta. Zaten V Z elli beş açıldı. Orada V Z yüz otuz iki A'yı darlıyor. Arka tarafta bakacak. Evet baktı. yüz seksen üçü gördü. Birinci atışını yaptıktan sonra hemen yüz seksen üç araya girdi ama e, karşı taraftan da yeme şansı var gibisinden buradan geriye doğru geldi. Geriye geldiğinde de cezasını kesiyor. iki kile geldi şu anda Serhat arkadaşımız. E, V Z orada e, hala defansif bir pozisyonda. E, V Z elli beş ona flank atmaya çalışan V Z yüz otuz iki ve T doksan beşin atışını yaptığını gördükten sonra bu tarafa basmaya e, geldi o da. Şöyle iki tane tokat atıp V Z'yi de garajına gönderecek.
Geriye kalan, e, dokuzuncu seviyenin en zırhlı tanklarından bir tanesi T doksan beş tankıyla. T doksan beş ne kadar, e, zırhlı bir tank olduğunu burada da göreceksiniz. Yan tarafından bile böyle net bir yan vermediği zaman gerçekten sıkıntılı bir pozisyon, e, da oluyor sizler için. Çünkü sektirme şansı oluyor. Evet, son beş saniyelik bir mermisini de doldurduktan sonra yine burada T doksan beşe çıkıyor. Heat'e geçiyor. Alt tarafından net atışlarla beraber. Bakın hafif açı verdiği zaman da gene o net atışları sektirebilme şansınız oluyor ama orada düz gelmesini bekleyip ona göre atış yapıyor Serdar arkadaşımız. Toplam altı bin beş yüz doksan dörtlük bir hasarla beraber de gayet güzel bir iş yaptı kendisi. Sonuna kadar can puanını koruduğunuz zaman, e, bu şekilde cesur bir şekilde basabilme olanağınız oluyor abi. Birçok yerde avantajlı oluyorsunuz. Evet, yüz seksen altı binde bir para ödülü gelmiş Master'larla beraber. Saf deneyimine bakalım hemen. Saf deneyiminde bin altı yüz seksenlik bir saf deneyimi mevcut. Evet, son maçımıza geldiğimizde de Hasan Hüseyin arkadaşımız, yani Varex on Blitz, e, durdurmanızı tavsiye ederim buralarda. Bu, e, isim lazım olacak. Şimdi klan arayan arkadaşlar için, yeni arkadaşlar için fark etmez, e, eski de olabilir. Gerçekten, e, klan, e, önderliği yapabilecek bir arkadaşımız. Çok, e, samimi, içten ve, e, yönetim becerisi de gayet iyi. E, Hasan Hüseyin arkadaşımıza yazabilirler klan isteyen. E, sadece aktiflik istiyor. Aktif olarak oynayan arkadaşlara da bu konuda klan konusunda da destek olacaktır. E, sadece ona isminizi, soy isminizi yazdıktan sonra ilk başta yazın, bir incelesin. E, elden geldiği kadar da o da dediğim gibi bu tarati konusunda yedi sıfır yedi klanı var. yedi sıfır yedi klanında da dediğim gibi yardımcı olacaktır. Şimdi T elli yedi Heavy'si ile oynuyor. E, gayet de güzel bir o hasar çıkartmış. Ellerine sağlık diyelim. Karşıdaki T elli yedi özellikle paletli olarak almaya çalışıyor. İkisini de daha doğrusu. Ki arka tarafında duran, e, medium'dan ve, e, ağır tanklardan da yiyebilsin gibisi, gibisinden. Burada, e, artık şarjörlü olmasının avantajı paletli olarak aldığınızda karşınıza çıkar abi. Paletini birinci sefer alırsınız. İkinci seferinde tamir yeteneğini kullanmasına gerek kalmadan direkt, e, garaja gönderebilirsiniz. Mesela şimdi tekrardan burada aynı şeyi yapıyor. Birinci paletliği aldı. İkincisini de aldı. Üçüncüsünü de alıp T elli yediyi garaja gönderdi. Kranvagn var. Kranvagn'ın haricinde, e, I S dört tankı var. I S dört biraz daha sıkıntı olacaktır deliş konusunda ama, e, burada da arkadaşımız sanırım o I S dört arkadaşımızdan bahsediyorum. Düşman, e, olan arkadaş. <laughs> O da, e, sanırım yüzde dörtlük bir donanım bonusunu açmamış. O zırh bonusunu sanırım ki bu kadar açı vermesine rağmen hala ön altı kırmızı gözüküyor. Arkadaşlar Çok zırhsız bir tank değilseniz eğer, zırhlı, e, biraz zırhınız varsa, biraz dahi olsa zırhınız varsa ben donanım konusunda o yüzde dörtlük bonusu açmanızı tavsiye ederim. Zaten alacağınız herhangi bir, e, atış o verdiği can puanından çok daha yüksek oluyor. O yüzden sektirmeniz abuk sabuk bir atış denk gelir. Sektirirsiniz, e, çok daha avantajlı olur. Şimdi burada arka tarafa da devam etmedi. Neden? Çünkü hala gözükmeyen bir, bir ara gözükmüştü dikkat ettiyseniz eğer yüz seksen üç tank, bakın görüyorsunuz orada yüz seksen üç tankı var. Sıkıntılı bir pozisyonda eğer diğer dümdüz devam etseydi ondan yiyebilirdi. E, Kranvagn'ın bu tarafa doğru geldiğini görüp onu çekti. Şimdi de E elli M geliyor bu tarafa doğru. Şarjörünün, e, dolmasını bekliyor ve spot yememeye çalışıyor ki burada, e, E elli M karşısına, karşısına şak diye çıkabilsin gibisinden. Ona kaçmaya imkan vermeden artık bunu da aldım ve, e, durumu beş beş konumuna kadar getirdi. Şimdi devlerin aşkı ile beraber burada <laughs> iki tane, e, yaka yüzümüz birbirlerine, e, hasar vermeye devam edecekler ama, e, çok fazla D P M'leri yüksek olmadığı için de artık bundan sonrası, e, Hasan Hüseyin arkadaşımıza, e, kalacak. Onu da çekti. Bir de yüz seksen üçün taretini de taşıyor kafasında, e, yaka yüz. E, sadece, e, karşıda sadece düşman tankı olarak yüz seksen üç kaldı. Hemen bu tarafa doğru ilerliyor. Normalde spot yemiştir diye tahmin ettim. Çünkü biliyorsunuz elli metre yakınlaştığınız zaman aranızda ne olursa olsun bir, e, proxy spot dediğimiz olay var. Hemen, e, elli metre yakınına geldiğiniz zaman burada, e, otomatik olarak açılıyorsunuz. Şimdi yüz seksen üç arkasından dolandı. Son atışı, e, yapmamış olsaydı belki daha yüksek bir hasar verebilirdi ama yedi bin altmış sekizlik bir hasarla da gayet güzel bir iş çıkartmış. T elli yedi Heavy'yi şarjörlü bir tank nasıl oynanır kısmında gayet güzel bir, e, iş yapan tank haline dönüştürmüş. iki bin dört yüz kırklıkta bir sektirmesi var. Yani hiç sektirmeyen bir tank değil T elli yedi ve özellikle karşınızda bir medium, e, light tank varsa gayet güzel sektirmeler yapabileceksiniz. Evet. yedi bin altmış iki hasar, beş tane tank çekmiş ve bin sekiz yüz yirmi dörtlükte bir saf deneyim var. Arkadaşlar hepinize eline sağlık diyeyim. Gerçekten güzel maçlardı. Umarım, e, sizler izleyenler de keyif almışsınızdır diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.